Başhekimimize teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bugünkü
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi, tıp dünyasında dikkat çeken bir etkinliğe ev sahipliği yaptı.
karmaşık bir prosedür. Bu nedenle komplikasyonlarla ilişkilidir.
Uzak Doğu'dan meslektaşlarını davet ederek Türk doktorlarıyla bilgi paylaşımını artırmayı hedefleyen gastroenterolojik cerrahi uzmanı Doçent Doktor Bahtiyar Muhammedoğlu, E S D sempozyumunu başarıyla düzenledi.
Hastalığı manometride tip üç tanısı konuldu.
Doçent Doktor Bahtiyar Muhammedoğlu sempozyumda yaptığı açıklamada, dünyada nadir görülen akalazya hastalığında yeni bir tedavi geliştirdiğini duyurdu.
Diğer komplikasyonlar, bazı komplikasyonlar hakkında da çok öneri veya bilgi yok. Şimdi risk faktörleri vardır. Bu da hastaya bağlı risk faktör, tümöre bağlı risk faktörler.
Bu yenilikçi tedavi yöntemi sadece Türkiye'de değil, uluslararası tıp camiasında da büyük ilgi uyandırdı.
Şunu unutmamamız gerekiyor. Bu akalazya hastalığında altın standart tedavi yöntemi yoktur. Mevcut tedavi sistemlerin geliştirilmesine veya yeni tedavi sistemlerin geliştirilmesine açık olan bir hastalıktır.
Türkiye'nin dört bir yanından seksen iki farklı ilden gelen hastalar, akalazya hastalığına şifa bulmak için Kahramanmaraş'a akın ediyor.
Üniversitemiz yüksek volümlü bir merkez olduğu için çok sayıda hastaların başvuruları var. Biz de klinik etik kurul komitesinden bir prospektif çalışma yaparak yeni diseksiyon ve miyotomi tekniğimizi geliştirdik.
Doçent Doktor Muhammedoğlu, geliştirdiği tedaviyle akalazya hastalarını sağlıklarına kavuştururken, gelecekte yapılacak bilimsel çalışmalara da ışık tutuyor. Yenilikçi yaklaşımıyla sadece bireylerin yaşam kalitesini artırmakla kalmayan Doçent Doktor Bahtiyar Muhammedoğlu, aynı zamanda gastroenterolojik cerrahi alanında önemli bir referans noktası haline geliyor.
Proksimaline ve distaline metalik stentlerle mukozaya fikse tespit ederek öyle kontrol altına alıyoruz. O da yüzde yüz kontrol edebilir mi? Değil. Ve e, mesela biz kaç hastaya, beş altı hastaya stent koyduk. E, sadece iki tanesi o metalik klipler e, fikse ederek migrasyonunu önledi. Diğerlerinde e, bu stent böyle yapısı biraz sert olduğu için muhtemelen pozisyon değiştiğinde hasta o metalik klipin fiksasyonunu atıyor.
Sempozyum, alanında uzman doktorların deneyimlerini paylaşmalarına ve yenilikçi tedavi yöntemlerinin tanıtılmasına olanak tanıdı.
Katılımcılara inanılmaz bir pratik yardım ve destekli olacağına inanıyorum.